Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Evet, YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Beğeni yapan, yorum yapan, paylaşım yapan tüm arkadaşlarıma da tek tek teşekkürler ediyorum. Yine TikTok ve Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Yine WhatsApp numaramdan da özel bakım yaptırmak isteyen kahve, tarot ve karma bakım olarak bakımlarınızı yaptırabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım akrepler, niyetini al. Niyetin niyetim olsun, olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olmayanları da evrene gönderdim. Evet akrep. Gördüğün gibi birinci gözyaşın ağır olmuş. Bak gördün mü, hala da ağlıyor olabilirsin. İkinci gözyaşın da yolda. Bakalım neden seni kim ağlatmış? Evet. İhanetini ispatladığın bir durum olmuş. Bak görüyor musun? İki kişi yan yana, tamam mı? Karşılıklı, sen de buradasın. İki sefer. Bak birinci de yakalamışsın. Birinci de alttan almışsın. Hatadır, yanlıştır ve seni kendini affettirmiş. Tamam mı? Durumu yalanlamış. Tekrar seni inandırmış ama bu sefer yine karşı karşıya ve sen bunu bizzat kendin yakalamışsın. Bundan kaynaklı gözyaşın var. İhanetini görmüşsün. Yani dışında da zaten birinci de çok felaket ağlamışsın ama şu an ikincide de hala gözyaşım var. Evet. Evet. Evet, bu tam olarak bir ihanet. Ama yaptığına da emin ol, pişmanlık duyacak. Yani tekrar seni ikna etmeye çaba gösterecek. Şurada da bak tek başına duran bir akrebim var. Bu bayan bir akrep, tamam mı? Hayalleri burada, kendisi burada. Hayali kuruyor ama bir türlü olumlama yapamıyor, tamam mı? Bu bir nasibiyle alakalı, maddi manevi kazancıyla, kaybıyla alakalı sürekli hayal kuran bir akrebim. Hayal dünyam burada, sen buradasın. Bak karşını görüyor musun? Karşında sen yapacağın şeye tam olarak kendin inanmadan hayatı inandıramazsın. O yüzden önce hayal dünyandan kop, sonrasında Olumlamalarını yap. Gelecek olan sana gelecektir. Çünkü kalbin temiz bak. Ferah birisin. İyi niyetli birisin ama bir türlü isteklerin olmuyor, gerçekleşmiyor. Bundan da böyle bak. Görüyor musun gücünü? Kendi gücün. Kendi olumlamalarınla kendini ikna edebilirsin. Kendi olumsuzluklarınla da kendini vazgeçirebilirsin sevgili akrep. Burada yalnızsın, yalnız savaşçısın sen. Bayan bir akrepsin. Hayal dünyanda karşıda. Birinden bir beklentin var. Bir türlü olmuyor, bir türlü gerçekleşmiyor. Bu da senin ters çapa yaptığından kaynaklı. Yani olumsuz düşüncelerinden kaynaklı olacak olanı da oldurmuyorsun sevgili akrep. Evet, dediğim gibi bu ara retrodan kaynaklı büyük kaoslar yaşayabilirsiniz. Özellikle siz akrepler de buna dahilsiniz. Bak şurada da bir kalabalık var. Bu bir aile, tamam mı? Kocaman bir aile, kalabalık bir aile. Anne, baba, çocuk, dede, ebe, amca, dayı, yani bu kalabalık bir ailenin içindesin sevgili akrep. Ve burada sen boğuluyorsun. Bak gördün mü? Kendini refaha çıkartmak için, feraha çıkartmak için çok çaba göstersen de bu aile zor bir aile. Sen zor bir yükü, zor bir aileyi taşıyorsun. Sürekli herkes bir yandan sana yükleniyor ve bütün sorumluluğu senin sırtına vermişler. Ama sen bu sırtına yüklenmekten artık kamburun çıkmış. Tamam mı? Pes etmek üzeresin. Bu konuda haklısın da ama şimdi sana iki yol gözüküyor. Ya bu deveyi güdeceksin ya bu diyardan gideceksin. Ama sen yeni sıfırdan başlamaktansa zor olanı kabullenmeyi tercih ettiğin için yıllardır bindikçe sırtına binmişler, bindikçe sırtına binmişler. Seni tam olarak tutan da yok. Sen kendi dünyandasın. Ailendeki herkes kendi dünyasında. Karşıtın tarafından da çok desteklenen, tutulan biri değilsin. Daha çok ailesini destekleyen birisi. Aile kararlarına saygı duyan, onlara daha çok önemseyen birisi. O yüzden sen bu yükün altında bak ezildikçe sırtının kamburu çıkmış. Yani bu da şimdi karşıtına gelen, yüklenen bu enerji var, kötü enerji, tamam mı? Üzerinde kötü bir enerji var. Bundan kaynaklı savunmak istese de seni savunmaya geçemiyor. Sen artık pes etmişsin. Her şeyi olduğu gibi kabul etme yoluna girmişsin. Aslında her şeyin de farkındasın.
İsminde bak R ve A olan, baş harfi R, içinde de A olan sevgili akrep. Bak yakın zamanda sen bir mülkiyete kavuşacaksın. Bak görüyor musun? Burada mülkiyetin senin. Kalbinin ekmeğini tam olarak yiyeceksin. Bak bunun müjdesini verebilirim. İsminde R ve A olan beklemediğin anda beklemediğin maddi bir rahatlığa kavuşacaksın. Buna vakit vermiş mi? Bak isminde R, A. Baris burada belli, görüyorsun değil mi? R, A. Ya burada buğday başağı da var. Yani güzel gelen, hayırlı gelen, helal gelen bir kısmetle kısmetleneceksin. Sevgili akrep. 28 sevgili akrepler. Önümüzdeki 28 günde hayatınızda değişiklikler olabilir. Tamamıyla kopmalar olabilir. Büyük bir ihtimal tamamıyla kopmalar olacak. Tamam mı? Tamamıyla bitmeler olabilir. Beklentiniz varsa karşıdan ya da şu an ayrılık yaşıyorsanız da 28 gün içinde olumlu ya da olumsuz hayatınızda büyük değişim gerçekleşecek. Biraz dediğim gibi akrepler şu ara gelgitleri yaşıyor. Dediğim gibi ayrılıklar, kavuşmadan çok ayrılıklar daha fazla olacak. Kopmalar daha fazla olacak. Bak bir tane de kocaman horozunuz ve karşıda tilki var. Horoz aslında acil gelen haberdir ama tilki hain insandır. Hayatınızdaki hain insana dikkat edin. Biri size hainlik düşünüyor, tamam mı? Yine o 28'in de işareti bu da olabilir. 28 gün içinde bu hain insanın hain darbesini de görmeniz yakın olabilir sevgili akrepler. Bu ara kendinize dikkat edin. Kötü enerjilerinize aldığınız dikkat edin lütfen. Bak burada çam ağacı, o hani demiştim ya, hiç beklemediği anda beklemediği yerden müjdeli bir haber, mülkiyet alacak olan kocaman çam ağacı, hanen temizleniyor, hanene bereket giriyor. Onun da dediğim gibi 28 ve 1 vermiş. Bir ay 28 gün içinde umarım hayatınızda güzel değişiklikler olur. Evet, çok fazla dilek tutmuşsun sevgili akrep. Bir dilekte karar vermişsin. Onu da yine yakın zaman olarak söyleyebilirim. Çünkü çok hızlı geldi.
Bir yerden de güzel bir haber alacaksın. Bak güvercini görüyor musun? Dileğin konusunda güzel bir haber alacaksın. Ama ayrı bir akrebim var. Hayatındaki yılana dikkat et. Bak yılan var. Hem de en dibindeki bir yılana dikkat et. Evet. Sevgili akrepler, umarım faydalı bir bakım olmuştur. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.